Ordu'da otomobilini sattığı için araç kiralamak isteyen adam dolandırıldı. Dolandırıcılarına WhatsApp'tan ısrarla mesaj atması üzerine dolandırıcılar "Hadi git suyunu iç, bu da sana ders olsun" mesajı yolladı. Esra Erol'un programına çıkan bir kadın evli bir adama kaçan kızını stüdyoda terlikle kovaladı.
Güle güle diyor.
Ankara'da vatandaşlar yarı fiyatına tencere alabilmek için birbirini ısırdı. Isırdı. Teknik direktör Volkan Demirel, "Oyuncularıma rahatlık vermeyi seviyorum. Oyuncum evinde bir kadeh şarap ya da bira içiyorsa kampta da içebilir. Bir kadehten kimse sarhoş olmaz" dedi. Faslılar Dünya Kupası'nda Portekiz'e karşı aldıkları galibiyeti Esenyurt'ta işte böyle kutladı. Saffet Umul isimli bir hoca TV kanalında uzun saçlı erkeklerle ilgili şunları söyledi. Bir bakıyorsun uzun saçlı, sakalı da yok. Uzaktan yanına gelene kadar kadın zannedersin. Allah muhafaza, bir sürü düşünceye de girersin, dedi.
Şimdi bir bakıyorsun uzun saçlı, sakalı da yok. Şimdi daha yakında gelene kadar o kadın zannedersin yani. Allah muhafaza bir sürü düşünceye de girersin yani.
Merkez Bankası Başkanı, Merkez Bankası olarak bir kur hedefimiz yok, dedi. Ekonomi Bakanı Nebati, işçiye de memura da emekliye de ne verirlerse haklarıdır. Fakire fukaraya vermek bereket getirir, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sürekli aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar ummak sağlıklı bir zihnin hayata ve siyasete bakış açısı olamaz, dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, bütçemiz bittiğinde Maliye Bakanı'na gidiyoruz. Bakıyoruz gözlerinde ışıltı var mı? Eğer gözlerinde ışıltı varsa talebimizi iletiyoruz. Gözlerinde ışıltıyı göremezsek bakanım biz gidelim yarın geliriz diyoruz, dedi.
Gözlerinde ışıltı varsa talebimizi iletiyoruz. Gözlerinde ışıltı yoksa o demeden Sayın Bakanım biz bugün gidelim yarın gelelim diyoruz.
Diyarbakır'da karın ağrısı şikayetiyle hastaneye götürülen 13 yaşındaki çocuğun Suriyeli Muhammed Temir'den 37 haftalık hamile olduğu öğrenildi. Temir kendisini Suriye'de yaş sınırının olmadığını söyleyerek savundu.